Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Biz ne yapıyoruz? Ev halindeyiz zaten. Ben fırına sadece bir patates sürdüm. Süleyman dün çalıştıydı biliyorsunuz. Döner getirmişti. Dedi bir gün döner hani kavuracağım. Böyle soğanlı, domatesli. Onlar nerede? Bahçedeler. Biraz bahçede oynuyorlar. Biraz Süleyman oraları düzeltiyor. Çünkü sarnıcımız yerinden oynamış. Hepsi temizlenmesi lazım. <laughs> Bakın.
Bura. Burası. Dur baba. Dur baba. Burada.
Kum. Kum oyuncaklarını arıyor ama biz hepsini kaldırdık kumları.
Yok bunlar annem de biliyor.
He, biz kumları kaldırmıştık Yiğit.
Ben şimdilik şöyle yapayım.
O ne Yiğit? Ama oyuncağından olmuş ya, hiç hali kalmamış. <laughs> Soğuk arkadaşlar. Soğuk üşüdüğü için bakın şapka taktı.
O ne? Ne var elinde?
Oyuncak. Ama oyuncağı patlamış herhalde. İçi aslında o kumlu oyuncaktı o. Ne olmuş Yiğit ona? Yiğit? Ne olmuş?
Neyse iyi kötü şimdi böyle.
Bakın havamız.
Yağmur yağar.
Bisiklet sürüyordu Yiğit. Onlar çok soğuk. Yani ne yalan söyleyeyim. Bir de fazla havuç almıştım. Süleyman turşu yapacağım. Onu buraya koydum. Şöyle bir kenara alayım da onu içine suya oturtturdum ki bir şey olmasın diye. Ondan sonra bir tek döneri kavuracağım. Aslında az bahçeye ben de iyi insem iyi olur da. Bir ineyim bakayım ne yapıyorlar. <laughs> Ben de indim aşağı. <laughs> Kahve yaptım. Dedim hadi bir kahve içelim bahçede. Beraber. Evet.
Bak anne geldi.
Kim? Anne.
Evet.
Aha, bayağıdır bahçeye iniyorum dedim hadi. Kahve içelim Süleyman'la. Şöyle kahve yaptım bize. Geliyorlar onlar. Bodrum'da. Az şu otların arasındaki şeyleri alıyorum arkadaşlar. Nedir? Çöplükleri. Bir de bu arada bizim aslında benim öteki videomda ben size videom çekmiştim ama çünkü onu daha yayınlayamadım bir türlü. Arkadaşlar çünkü fırsat bulup yayınlayamadım daha, bakın. Size göstereyim bakın. O gün her şey, bütün eşyalarımızın yerlerini değiştirmişlerdi. Aslında iki videom olduğu için yapamadım ben o gün. Çünkü cuma günü ben hem alışverişe Netto'ya gitmiştim.
Bir de temizlik videosu falan olunca mecbur ilk onu yayınladıydım. O videomda olunca <coughs> yayın. Bakın ağacımızı kestiler arkadaşlar bizim. O yüzden o gün salıngacı falan oynattılar. <laughs> Hepsi beton lazım. Yeniden betonlayacağız salıngacı falan. Bakın ağacımız gitti. Ferahladı bahçe gerçekten. Sadece şeyini bırakıyorlar çünkü kökten çıkaramıyorlar. Ama dediğim gibi o gün hatta o günkü videomda var kestikleri. Bakın hepsi temizlenecek. Vallahi Oma'ya da hatta Oma'nın kızı aldı ağacın şeylerini, odunlarını. Onların sobası olduğu için yakacaklar. Yani bayağı bir pislendi aslında bahçe. Bakalım. Şöyle az temizleyeyim ben. Arkadaşlar şöyle temizledik, fazla belli olmuyor çünkü çok karanlık hava. Süpürdüm de. Şöyle ancak Süleyman biraz ışık yapınca belli. Yoksa süpürdük, temizledik. Şu şekil. Karanlık oldu artık çünkü. Süpürdük, temiz kalsın. Şimdi ne yapıyoruz? Fındıklı kurabiye yapacağım. Burada benim 250 gram kadar tereyağım var. İçerisine 2 tane yumurta. 2 yumurtam var. Ben böyle fındık, üzüm ve çikolata, böyle beyaz da siyah çikolata böyle parçaları yaptım. Hemen önce bunları yoğuralım. Ondan sonra 4 yemek kaşığı da nişastam var ve bir su bardağı pudra şekeri ekleyeceğiz. Ama önce bir tereyağla hani yumurtamı biraz şöyle harmanlayayım arkadaşlar. Bir çay bardağı sıvı yağ da koyacağım. Onu da ekleyeyim. İçerisine hemen 4 yemek kaşığı nişasta. Şöyle alayım içerine.
Ve bir su bardağı pudra şekeri. 250 milimlik bardaklarım arkadaşlar benim. Şöyle yoğuracağım önce. Yaklaşık 3 su bardağı kadar da un koyuyorum. Unu ölçülü koyalım. Hani çok nasıl söyleyeyim? Çok sert olmayacak hamur. Çünkü undan una hep fark oluyor arkadaşlar. Ben kendim de onu fark ettim. Başka bir dükkandan aldığım zaman unlar değişik oluyor. O yüzden ölçüsüne dikkat edelim. Hemen içerisine bir paket pudra koyuyorum ben. Ve yavaş yavaş unumu ilave edeceğim. En sona fındıkla üzümü ve çikolatayı katacağım arkadaşlar. Önce hamurumu kıvamına getireyim. Evet arkadaşlar, şu şekil gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur. Hani çok un ekleyip de şey olmasın. Ben mesela 3 su bardağı kadar koydum. 3-3,5 diyelim. Hemen şunları da ilave edeceğim. Önceden üzümlerimi ben ıslattım arkadaşlar. Hani yumuşak kalması için. Çikolata parçalarını da atacağım. Şöyle önce biraz yavaş karıştırıp birbirlerine hani hamurla hepsi geçsin diye. Ondan sonra ben yuvarlak şekil istediğim için streç folyoyu içerisine sarıp yuvarlak haline getireceğim arkadaşlar. Hani bu böyle fındıklı kurabiye oluyor aslında. Üzüm girmiyor için aslında arkadaşlar ama ben kattım. Çünkü ben biz seviyoruz. O yüzden üzümlü yaptım. Hatta incir de katacaktım ama incir buzluktan çıkardım ama daha erimemiş. O yüzden inciri katmadım artık. Böyle 3 çeşit yaptım. Şu şekil. Gördüğünüz gibi hepsi birbirine girdi. Bakın. Hemen ne yapıyorum? Şöyle dediğim gibi şu şekil. Böyle yuvarlak halinde istediğim için arkadaşlar şöyle hepsini. Bunlar ne? Hı? Ne şu? Bir dakika, ellerini silsin. Çikolata. Tamam. Hı. Buyur. Daha iyi de çikolata şimdi arkadaşlar. Hı. Şöyle biraz ince şekil istiyorum. Ben çok büyük değil o yüzden. Şöyle.
Şu şekil. Yani şu şekil yuvarladım ki hani aynı şekil olsun diye arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunu böyle şimdi tepsiye dizeceğim. Tabii keseceğim. Ondan sonra tepsiye dizeceğim. Ben pişirdikten sonra çikolatayla süslemek istiyorum. O yüzden çikolata kullanacağım. Şimdi böyle geri açacağım. İsterseniz tabii eliniz ben masaya hani yapışmaması için arkadaşlar, benim masam tahta olduğu için haliyle yapışıyor. O yüzden bunu kullanıyorum. Çünkü yapışıyor masama benim. Evet arkadaşlar. Hemen geliyorum. <laughs> Hemen şey aldım geldim arkadaşlar. Şu şekil. Ben bununla keseceğim. Başını alıyorum. Şöyle. Hani şu şekilde olmasını istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Hani. Tabii belki şey olabilir çünkü aralarında üzüm olduğu için. Hani şöyle. Şu şekil gördüğünüz gibi. Ben küçük küçük istiyorum çünkü. Hani böyle. Ondan sonra tepsime de dizeceğim. Şöyle 180 derecede hemen pişirelim. Şu şekilde bakın arkadaşlar, tepsime dizdim. Hemen fırına atayım. Piştikten sonra size göstereyim. Şu şekil pişti arkadaşlar. Fırından çıkardım. Soğusunlar. Şöyle servis tabağına alacağım.